Artvinli T V ekranlarından herkese iyi akşamlar. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Bültenimizin ilk haberi, yaklaşık bir yıldır süren pandemi sürecinde birçok esnaf kepenkleri indirmiş durumda. Kültür Sokağı esnaflarından Suat Akyüz de iş yerini kapatan esnaflardan. Haberimizin detaylarını izliyoruz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Suat Akyüz.
Evet Suat Bey, dükkanınızın kapalı olduğunu gördük. Hangi işletme yapıyorsunuz?
İnternet kafe sahibiyim.
Evet.
üç yıldır bu işi icra etmekteyim Artvin'de.
Evet.
E, geçen yıl pandemi dolayısıyla üç buçuk ay, dört ay yakın kapattık.
Yasak değil mi?
Ya, yasaktan dolayı kapattık. E, ve daha sonra dükkanımızı açtık ama zaten eski işimiz olmadı. Her gün kontrole geldiler. Eksik bir şeyimiz olmadı.
Evet.
Maskesiz almadık. Fakat işte bir iki üç aydır yine kapalıyız.
Şu anda işsiz bir esnaf mısın?
İşsiz esnafız. E, e, şu an gelir kaynağım yok.
Geçiminizi nasıl yapıyorsunuz?
E, geçen ay bir bin lira e, devlet yardımı oldu.
Evet.
Gelir kaybı yardımı bin lira oldu sadece.
Evet.
E, ayrıyeten ama e, bana bin iki yüz lira filan da vergi geldi geçen ay.
Ödeyebildiniz mi?
Hayır, ödemedim, duruyor.
Kiranızı ödeyebiliyor musunuz?
Kiramı da ödeyemiyorum.
Ya bu süreç uzayacak.
İki,
Ee, bir tedbir alıyor musunuz? İş kolu değiştirmeyi düşünüyor musunuz?
şimdi böyle giderse hani e, kapatıp başka bir iş koluna geçiş yapmayı düşünüyorum.
Evet. Bu süreç dayanma gücünüz yok herhalde. Şu anda babanız mı bakıyor size şimdi? Bakıma muhtaç olduğunuz gibi oldu.
E, yani babam bakıyor sayılır, öyle diyelim. Babam bakıyor.
Evet. E, hangi hayallerle açılıyor değil mi işletmeler? Artvin'de esnaf olmak nasıl bir şey?
Artvin'de esnaf olmak zaten çok zor.
Evet.
E, bu pandemi süreciyle birlikte esnafın işi daha da zor. Çünkü kirası var. E, ben e, iki yüz yetmiş lira elektrik faturası gelmiş. iki yüz elli lira e, internet faturam. Benim kapalı olduğunda beş yüz lira faturam var zaten.
Kapalı değil mi?
Kapalıyken aylık beş yüz lira faturam var.
Evet, devlet de evet.
E, kiram var. E, ve vergi geliyor. Aylık en az iki üç bin lira boş kapalı dükkanın masrafı var. Devletin hiçbir desteği yok. İşte bin lira aldım. bin lira hani pek de alsam da bir önemi yok. Almasam da bir önemi yok.
Ve yani beni gibi bir sürü esnaf var. Burada işte şurada lokalci var, işte bu kafeciler var, lokantalar var.
Hep kapalı değil mi?
Sipariş üstüne çalışan arkadaşlar da yine çalışıyor ama belki kendini çevirebiliyor olur yani. Onların da işi yok. Hani
Evet, onlar da hepsi kirada. Gerçekten e, işverenin, e, mal sahibinin işi de zor, kiracının işi de zor.
evet, mal sahibi de zor durumda. Şimdi kirayı alsa da olmuyor, almasa da olmuyor.
Evet.
Kiracılar da zor durumda.
Devletten ne bekliyorsunuz? Bu süreç uzayacak biraz daha.
E, bu süreç uzadıkça devlet yani böyle e, tamamen kapanan mekanlara ya da kısmı kapanan mekanlara e, bir destek olması lazım. En azından bir hibe ya da yani hibe kredi vermesi lazım. Tamamen geri ödemesiz.
Kre- Evet, özellikle kredi veriyor, borçlandırıyor. Yani insanlar şimdi kredi ödemeleri ilk alanların şeyleri geldi. Ödeyebiliyorlar mı arkadaşlarınız?
Yani şimdi ben ben de aldım o krediyi mesela.
Evet.
E, ben bir taksit ödedim. altı altı ayda bir ödüyorum. Bir dahaki taksite bakacağız. Ödeyebilecek miyiz, ödeyemeyecek miyiz?
Artvin'de Haber gazetesinin manşetini okuyarak devam ediyoruz. Fatih Tahtalı mazbatasını aldı. AK Parti Artvin İl Başkanı Fatih Tahtalı mazbatasını aldı deniliyor. Artvin Adliye Sarayı'na gelen Tahtalı mazbatasını İl Seçim Kurulu'ndan aldı. Tahtalı burada yaptığı açıklamada bütün arkadaşlarıma öncelikle teşekkür ediyorum. üç Şubat iki bin yirmi bir'de yedinci olan kongre ile yetmiş altı kişilik listemizle kongreyi sorunsuz bir şekilde geçirdik. Bugün de İl Seçim Kurulu Başkanı'ndan mazbatamızı almış olduk. Buradaki kadro Artvin'in iki bin yirmi üç yılına nasipse iki bin yirmi dört seçimlerine taşıyacak işin lokomotifi olacak olan kadro. Ben bütün ekip arkadaşlarıma, eskiden beri yönetimde olanlara ve de yeni girecek olanlara herkes için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum dedi. Pandemi döneminde belki de en çok sıkılanlar çocuklar oldu. yirmi yaş altı çocukların ço-, sokağa çıkmasının serbest olduğu saatlerce çocuklar parklarda stres atmaya başladı.
Çocuk parkını gerçekten bugün ilk defa dolu çocuk sesleriyle dolu olduğunu gördük. Çocuklar e, evlerdeydi herhalde.
Evet, bayağıdır evlerde kalıyordular ve canları çok sıkılıyordu. Biz hani bir ile dört arası dışarı çıkma saatleri olduğu için fırsatını değerlendirmek amacıyla çocukları parka getirdik.
Kimi getirdiniz bugün?
Ee, teyzemin kızıyla dayımın kızını getirdim.
Evde nasıl vakit geçiriyorlar bu çocuklar?
Bayağı canları sıkılıyorlar artık, hani birbirlerine dalmaya başladılar son zamanlarda. İşte çizgi film izliyorlar, tablet, televizyon, bilgisayar, o tarz aktivitelerle zaman geçiriyorlar.
Evet. Evet, çok tatlı. Bu, şimdi bakalım ismin ne senin?
Hira.
Hira, Hira mı?
Evet.
Hira, bugün oyun saatin mi senin?
Evet ama dışarıda çocukları çıkmıyor. Çıkarsalar böyle canları sıkılıyorlar.
Evet, masken de var, çikolatan var, oyuncağın var, değil mi?
Evet.
Hepsi bir. <laughs>
Zaten hep buldu gibi.
Mutlu musun kızım?
Evet, mutluyum.
Evet. Daha çok mu çıkmak istiyorsunuz dışarı?
Evet, çünkü çok çok seviyoruz. Hiç çıkmadık dışarı.
Evet. Ama korona var dışarıda. Korkuyor musun?
Maskem var, korkmuyorum.
Korkmuyor musun? Tedbir alıyor musun?
Yok, bir keresinde koronavirüs yememiştik.
Evet, ismin ne?
Beyza.
Beyza, sen ilk defa mı geliyorsun şeye, çocuk parkına?
Yo, uzun zamandır buraya geliyordum koronayken falan.
Korona yokken geliyordun ama bir sene oldu değil mi korona neredeyse?
Hı hı. <laughs> Evet.
Sıkıldınız mı evde?
O kadar çok bunaldık ki herkes artık dışarıya çıkmak istiyor yani.
Evet, bugün ama havada güzel değil mi? Dışarı çıkma fırsatı buldunuz.
Evet.
Hangi saatlerde dışarı çıkabiliyorsunuz biliyor musun?
Böyle bir veya bir veya dört arası galiba veya üç.
Evet. Hani koronadan korunmak için maske takıyorsun herhalde.
Evet.
Evet, şimdi çikolata yiyorsun. Nasıl, mutlu musun?
Mutluyum böyle dışarı çıktığıma o kadar çok mutluyum ki yani. Uzun zamandır da çıkmamıştık.
Evet, okula gidiyor musun?
Evet, ikinci sınıfa gidiyorum.
Ne, e, şimdi internetten ders görüyorsun değil mi?
Evet.
Sıkıldın mı ondan da?
Çok böyle artık yüz yüze eğitim gelmesini istiyorum. Arkadaşlarımı yüz yüze görmek istiyorum artık.
Özledin mi arkadaşlarını?
Evet, öğretmenimi de.
Öğret Parkların bakım ve onarımı ve hijyen olarak şartları haiz midir? O da belli değil.
Ya benim gördüğüm kadarına söyleyeyim, fazla parklara önem gösterilmiyor çocuklara. Yani parklarımızda yer nedeniyle az. Olduğu kadar da yapmışlar. Allah razı olsun yapanlardan. İdare etmeye çalışıyoruz yani Artvin'in bu şartlarında. Gördüğünüz gibi küçücük bir yer işte beş on tane çocuk.
Evet. Ama bugün hakikaten çok güzel bir e, kulağımıza kuş ışı, şey cıvıltısı gibi çocuk cıvıltısı geldi. Unuttuk, çocukları göremiyoruz dışarıda.
Doğrudur. Çünkü anne baba hiçbir tanesi korona nedeniyle e, dışarı salamıyorlar.
Evet.
Çünkü çocuktan çok baba anneye geçiyor, büyüklere geçiyor, yaşlara geçiyor, dedeye, neneye. O açıdan da fazla dışarı çıkartmıyoruz ki bizlere ve büyüklerimize bulaşmasın diye.
Evet, bilinçli vatandaşsınız. Teşekkür ediyoruz.
Bültenimize Gündem Artvin gazetesinin haberiyle devam ediyoruz. Basına destek paketi şart. Türkiye Gazeteciler Federasyonu koronavirüs salgını nedeniyle altmış üçüncü Başkanlar Konseyi toplantısını interaktif bir ortamda gerçekleştirdi. İnternet gazeteciliği yasası çıkmalı. İnternet gazeteciliğindeki sorunu veba hastalığı diye niteleyen Federasyon Genel Başkanı Karaca, en büyük sıkıntımız internet gazeteciliği ile ilgili yasanın çıkmaması. Her geçen gün kötü duruma gidiyor. Mutlaka yasa çıkmalı. Bunu defalarca siyasi partilere ilettik. Koronavirüs öldürmese de bu dertler öldürecek gibi. Basın ilkelerine uygun bir şekilde görevlerini yapan meslektaşlarımızı ayrı tutuyoruz. Onlar da mağdur oluyorlar. Hem haksız rekabete uğruyorlar hem de basın kartı, yıpranma payı gibi haklardan yararlanamıyorlar dedi.
Artvinliler Hizmet Vakfı Çoruh toplantılarına Zoom üzerinden devam ediyor. Vakıf eski başkanı Mustafa Melek'in moderatörlüğünde toplumsal dayanışma ve kalkınma modeli olarak kooperatifler başlıklı panel düzenlendi. Doçent Doktor Serkan Öngel ve doktora öğretim üyesi Uygar Dursun Yıldırım'ın panelist olarak katıldığı panelde kooperatifçilik modelleri anlatıldı.
Ki yirminci yüzyılda der, Orta Doğu'da tek bir köylü kalesi kalmıştır der. O da Türkiye'dir der. Bu kitabı yazdığında doksanlı yılların ortasıydı. Muhtemelen seksenli yılların, yetmişli yılların verilerini kullanmıştı Eric Hobsbawm. Ee, yani Türkiye'de aslında tarım meselesine baktığımızda bu kooperatif hikayesi hiç de o kadar gündemde değildi esasında. Daha çok küçük köylü, küçük üretici, küçük mülkiyet, onların sorunları. Bugün bakıldığında evet yine gündemimizde bir çiftçiler, küçük üreticiler, küçük mülkiyet var. Ama bununla beraber artık yerel yönetimleri konuşuyoruz, kooperatifleri konuşuyoruz, çiftçi sendikalarını konuşuyoruz, topluluk destekli tarım gruplarını, ekolojik üretimi, organik üretim, yani tarım alanında oldukça çeşitli başlıklar altında yeni tartışmaların gündeme geldiğini görüyoruz. Devletin düzenlediği, yönettiği bir tarımsal üretim, tedarik, pazarlama sürecinden sermayenin yönettiği, sermayenin düzenlediği bir sürece geçişin yarattığı sonuçlar bunlar. Bununla beraber gördüğümüz bir diğer şey şu, artık Türkiye'de tarımsal iş gücü büyük bir büyük ölçüde yaş ortalaması ellinin altmışın üstünde olan insanlardan oluşmaya başlıyor. Artık kırda yaşayan hanelerin genç üyeleri içinde bulundukları tarımsal alanlara, bahçelere ilgi duymuyorlar, kentlere göç ediyorlar ve e, bunun beraberinde getirdiği şey e, kente yönelen göç ve kentteki sanayileşmenin, hizmet sektörünün, finans sektörünün de bu göçü e, emmediğini, istihdam yaratmadığını düşündüğünüzde, e, yani örneğin bir İngiliz kapitalizmi, orada da bir küçük köylülüğün çözülme sürecini görüyoruz ama kente gelen göçmen bir kuşak, iki kuşak sonra işte sanayi işçisi olup bir şekilde kent ekonomisinin bir parçası haline gelebiliyor. Ama Türkiye'deki tarımdaki çözümlerin ürettiği krizin bu kadar kapsamlı olması, kırdaki krizin aynı zamanda kentin krizi haline gelmeye başlamasının arkasında tam da bu var. Yani iki binli yılların itibaren üç bin, üç milyon nüfus kırsal alanı terk edip kente gelirken kent ekonomisiyle bütünleşemiyor. Bunun beraberinde getirdiği işsizlik, işte kent, kentsel gelişme süreçlerinde yaşanan bir sürü e, so, toplumsal sorunlar e, vesaire vesaire. Yani o tarımdaki, kırdaki dönüşüm sadece gıda meselesiyle ilgili sınırlı bir mesele değil, onu anlatmaya çalışıyorum.
Gerek Türkiye'nin gerek dünyanın e, içinde bulunduğu durum itibariyle de kooperatiflerin giderek daha önemli ve e, göz önüne gelen bir hareket haline geldiğini görüyoruz. Çünkü küreselleşme e, adı verilen e, süreç büyük oranda e, Olumsuz örnekleri de beraberinde getirdi. İddia ettiği gibi dünya genelinde bir adaleti sağlayan, kaynaklara eşit erişim sağlayan bir unsur olamadı. Tam tersine eşitsizliklerin derinleştiği, çelişkilerin derinleştiği bir süreç içinden geçtik.
Kültür varlıklarının düşmanı hayalperest defineciler diye bir sürmanşeti var Artvin'de haberin. Haberin detaylarına bakıyoruz. Kültürümüzde tarihimizle gerçekleştirilecek projelerle Artvin'e değer katmak için gerekli çalışmalar yapılıyor. Kültür Küçük esnaf ne yazık ki ulusal marketlerin satış politikalarındaki kampanyaların fiyatlarıyla rekabet edemiyor. Mahalle bakkallığı yapan Hüseyin Çolak bir takım açıklamalarda bulundu. Dinliyoruz.
Ben Hüseyin Çolak. on beş senedir bu mahalledeyim.
on beş senedir esnaf mısınız?
Yani daha öncem var tabii ki ama on beş senedir burada esnaflık yapıyorum. Ee,
Artvin'de esnaf olmak pandemi sürecinde nasıl bir şey?
ya tabii biraz gıda sektöründe yani çok şey etkilemedi. Yani bizi şey yapmadı ama bizi etkileyen bu büyük marketler. Bu rekabetsiz edemiyoruz artık bunlarla, yani çok ucuza şey satıyorlar. Sebze satıyorlar mesela, sebze bizim aldığımız paralara biz sattığımız parayı alamıyoruz yani onların satış fiyatından.
Evet.
Çok ucuza satıyor. Bunlarla rekabet edemiyoruz biz.
O zaman şimdi Artvin Ticaret ve Sanayi Odası'nın başlatmış olduğu yerel esnafından e, alışveriş et, farkındalık yaratma adına da bu programları yapıyoruz biz. E, bu kampanyayı nasıl buluyorsunuz? Halkın ilgisi var mı?
Yani olan oluyor yani oluyor. Biraz şey yapıyorlar, ilgi var ama yani daha da biraz daha şey olmasını beklerim yani.
Evet.
İlgi.
Yasaklar sizi etkiledi mi? Mesela hafta.
Yasaklar bizi bu hafta sonu yasakları çok şey yapıyor, etkiliyor. En azından yani sabahleyin tamam onda açabiliriz ama akşamleyin beş değil de sekiz olsa sekize kadar normal. Da beşte çok erken oluyor. Yani onda açıyorsun, saat on bire kadar zaten dükkanı yerleştiriyorsun, şey yapıyorsun, üç dört saat sonra da kapatıyorsun. Bu etkiliyor bizi. Yani valilik apasında bunu her ilde kendi valiliğe bırakması lazım.
Veresiyeniz var mı? Onu diyorum.
Veresiyem var. Veresiyesiz bakkal olmaz zaten.
Evet. Marketler veresiye yapmıyor ama.
Yapmazlar. Bizi de zaten ayakta tutan o. Zaten herkese de vermiyoruz.
Evet.
Özellikle yani ya bir ay içinde veren olursa, ödeme yapan olursa veriyorum. Ben de zorlanıyorum çünkü ben karşı taraftan alamıyorum. on beş yirmi gün vade yapıyorlar bize. E ben de dön dönemiyorum. Kredi kartlarım oluyor, onları yatırmam lazım işte. Yani zor.
Bazı hiç karşılaştınız mı? Hesap kapatan insanlar var mı? Hali vakti yerinde olup da maddi olarak güçlük içinde olan insanların hesaplarını kapatan var mı?
Ya hesap kapatan yani hepsini ödemese de birazını ödeyen oluyor. Var öyle gizliden bana gelip mesela Ee, işte filan kesin borcu var mı ya da bana soruyor, yani ihtiyacı olan birisi var mı? Şey yapan ödeye, ödeyemeyen borcunu soruyor, işte ne kadar borcu, üç yüz beş yüz, yarısını veriyor bana. Ya ben de karşı tarafa iletiyorum ama isim vermiyorum gizliden.
Ben e, özellikle alışverişlerimde mahallemdeki bakkalımı, fırınımı tercih ediyorum. E, zaten Artvin küçük, yirmi beş bin nüfus bir arada yaşıyoruz. Ekonomi e, güçlük içerisinde esnafımız. Bu noktada ben e, kendi esnafımı destekliyorum.
Artvin'den Giresun'a sevgi eli demiş Gündem Artvin gazetesi. Artvin İl Müftülüğü ile Türkiye Diyanet Vakfı Artvin Şubesi işbirliğinde temin edilen kışlık kıyafetler kardeş şehir Giresun ilindeki çocuklara İl Müftüsü Hasan Güneş Başkanlığında ilçe müftüleri İbrahim Türkan ve Yusuf Çakır ile İl Müftülüğü personellerinin katılımıyla çocuklara hediye edildi. Zonguldak Artvinliler Dernek Başkanı Osman Bekaroğlu bireysel silahlanma konusunda açıklama yaptı. İzliyoruz.
Değerli Artvinli hemşehrilerim, bireysel silahlanma acı ve gerçek. Yaşam ne kadar değerli ama bir şey yok. Yaşam bir namlunun ucunda sona erecek kadar ucuz olmadığı yapılan araştırmalar sonunda ruhsatsız silahların arttığı, insanların birer potansiyel bir katil olacağı ülkemizde gençlerin, çocukların ve yetişkinlerin maganda kurşunu sonucu değil, bireysel silahlanma sonucu ölüyorlar. Son günlerde uluslar ve uluslararası gündemi meşgul eden gelişmeler silahsızlanma anlaşmalarına uyulmasının dünya barışı açısından taşıdığı önemi gözler önüne sermektedir. Zonguldak Artvinliler Derneği olarak ülkemizde ve dünyada hızlı artan silahlanma ve bilinçsizce silah kullanımı sonucu yaşanan acılara dikkat çekerek bireysel silahlanma bilincini oluşturmak, halkımızla paylaşmak görevi ve sorumluluğundan dolayı açıklama yapmayı düşündük. Zonguldak Artvinliler Derneği Başkanı Osman Bekaroğlu.
İhtiyaç sahibi olanlardan Y K S ücreti alınmasın diye bir başlık atmış Gündem Artvin gazetesi. Türk Eğitim Sen Artvin Şube Başkanı İsrafil Bayrak, ihtiyaç sahibi olanlardan Y K S ücreti alınmasın dedi. Bilindiği üzere geçen yıl Y K S'ye girecek öğrenciler T Y T, A Y T ve Y D T oturumları için ayrı ayrı yetmiş T L ücret ödemişti. Bu yıl ise oturumların her biri için doksan T L ücret alınacak. Y K S başvuru ücretlerine yapılan yüzde yirmi sekiz nokta beşlik zammı eleştiren Türk Eğitim Sen Artvin Şube Başkanı İsrafil Bayrak, kararın gözden geçirilmesini istedi. Düğünlere getirilen kısıtlamalar özellikle gelinlik mağazalarının satışlarını vurdu. Esnaf ise özellikle Artvinlilerin şehir dışına giderek alışveriş yapmasından yakınarak Artvin'deki müşterilerden umutlarını kaybettiklerini söylüyor. Haberimizi izliyoruz.
Her esnaf gibi biz de çok kötü bir durumdayız. Ama yerimiz tabii kendimizin olduğu için bu sıkıntı, kira sorunumuz yok en azından. Ama tabii balolar yok.
Mezuniyetler yok. E, düğünler iptal oldu. Ama yazın çok kötü değildi. Yazın çok kötüsü olmuş. İki ay kötü yani. Tamamen kısıtlamalar, hafta sonu kısıtlamalar olduğu için kötü oldu yani. Kredilerimiz var. Bunlarda sıkıntı var zaten. En büyük sorun o. Ertelemeler yok. Erteleme faizli erteleniyor. Bir esnaf ve sanatkarlar iki ay erteledi. Onun dışında hiç bildiğim bir şey yok. Bizi en çok etkileyen pandemiden öncesi de vardı yani. İnternet alışveriş. Yani bu zaten baştan beri vardı. Bu hastalıktan önce de vardı. Ama hastalık olunca hep de yani. İnternet, herkes evden, suyunu bile internet, Migros'tan, internetten alan insanlar var Artvin'de. Böyle olunca bizi de etkiledi. Yani yerel esnaf desteklenmeli. İnsanların bir algısı bu. Nedir? Dışarıdan alma algısı var. Bunu engelleyemeyiz. Bir kere engellenmez. Çünkü adam eşini alıyor, nişanlısını alıyor. Denize, sahile gidiyor. Oradan da alışverişini yapıyor. Da Ankara'ya gidiyor, İstanbul'a gidiyor. Mobilyasını alıyor. Oradan alış, gelinliğini de alıyor, abisini alıyor. Bize ilçeler geliyor. Şavşat, Ardanuç. Daha çok onlar, Borçka. Geliyor yani merkezden çok onlar. Bizim çalıştığımız firmalar çok umutlu. Yani çok umutlu. Trabzon, büyük şehirler mesela büyük firmalarla anlaşma yapıyor. Yani büyük firmalarla ama burada e, ne yapılabilir ki yani? Hangi firmayla anlaşıp adam dört yüz milyar teminat istiyor. Ona göre de yer istiyor. Ona göre ama ben onu karşı, Artvin onu karşılayabilir mi? Karşılayamaz. Ben de isterim iyi markalarla çalışmak. Yani büyük markalarla ama olmuyor yani. Çünkü talep lazım. Bir Rizeli, bir Trabzonlu buraya mı geliyor? Yani ne işleri var? Ha belki çeşit için ama e bizde de kataloglar var. Bir resim getiriyorsunuz. Resimden gelinlik getiriyorum. Ben herkese bakıyorum yani gelinliklerine.
Ben Nurten Keskin, iş hayatına atılmak istedim ama tabii tam pandemi dönemine denk geldi. Ee, tam hazırlıkları yaptık, maz ürün aldık. O esnada e, yasaklar geldi. KOSGEB'ten ufak bir yardım aldım. Yani çok fazla bir şey değildi o da. İş yeri kapanma desteği vardı. Ona müracaat ettim. O kabul oldu. Kira desteğinden henüz yararlanamadım. Bir ay öncesinden veya iki ay öncesinden gelirse bir gelinimiz hiçbir modelde hiçbir sıkıntı yaşamaz. İstediği modeli getiriyor. Çalıştığım fabrika da aynı şekilde çalışabiliyor. E, modelistimiz de öyle, tasarımcımız da. Bulamadıklarını da yani getirtirebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Yeni sezon için fabrikamız yeni ürünler çıkartıyor. Tasarımcımız da öyle. Şimdi ürünleri biz gidip alacağız. Kira isteyene kiralık da var. Daha çok bizim fiyatlarımız gerçekten uygundu. Yani biz geçen yıl üç buçuğa çalıştık. dört buçuk en ağırlar bindallısıyla beraberdi. Etiketi üstünde sıfır gelinlikler. O yüzden de hiç kimse kiralama ihtiyacı duymadı. Aldı çünkü fotoğraf çekimi falan da olduğu için Yani alıp elinde bulundurmak istedim.
Haber bültenimizi Meteoroloji Müdürlüğü'nden gelen kuvvetli rüzgar ve fırtınaya dikkat uyarısıyla sonlandırıyoruz. Uyarıda yarın akşam saatlerinde kuvvetli, zaman zaman hamleli, muhtemel ulaşımda aksamalar, ağaç ve direk devrilmesi, çatı uçması, soba ve baca gazı zehirlenmeleri gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır deniliyor. Evet sevgili seyirciler, Artvinli T V ekranlarında ana haber bültenimizin sonuna geldik. Herkese mutlu sağlık dileriz.